Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Gel, gel. Gel. Gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Müzik mi dinliyorum o kulaklıkta?
Yok, ben müzik dinlemem.
He, ne böyle şey gelmesin diye. Evet.
Haluk Tatar şu, bu, Tarık şu, bu.
<laughs> İyi.
Öyle gidiyor.
İyi, ne yapıyorsun?
Boya öncesi zımparalarını atıyorum.
Yine devam zımparaya.
Bu işin özü zımpara. Sonra nemli bezle de tozunu alıyorum. Hava güzel olsa bugün boyardık ama
Yok abi.
yarın boyarız herhalde. Sana dedim, nasıl dedim yağmur yağacak diye. Sen akşam dedin.
Akşam ama çok da yağmadı ki gündüz ya.
Yağdı ya. Bayağı yağdı.
Çamur ya. <laughs> Araba çamur oldu araba.
Çamur işte, her taraf pislendi. Arabayı yıkadı ya.
<laughs> Arabayı bir yıkayalım dedik haydi. Ondan sonra neler neler geldi başına.
Ya. Dün müydü neydi? Tabii dün sabah bizim oradan gelirken köşede bir çeşme var. Genelde arabalar orada durup adamlar yıkıyor. O yıkayanlar bir sonrakinde yağmur yağdı.
Dün de şeydi, dün şu Aytemiz'in oradaydı. Ya araba yıkamayı lan niye bu kadar ne kadar seviyorsunuz arabayı ya diyorum bir de ya.
Aynen aynen doğruydu.
<laughs> Şeyden geliyor bir de Merve'ye iş görüşmesinden.
Ha doğru, bugün iş görüşmesi vardı. Ne yaptınız?
Oturdu, konuştu.
Konuştum.
Biraz şeyi arıyorlar.
Aklına yattım.
Aklına çok yattı, o istiyor ha.
Bizimkini. Hayret.
<laughs> Bu sefer istiyor.
Genelde yatmaz da.
Yok yok. Aynı şeyi yapıyorlar. Karavan maravan yapıyorlar.
Söyledi.
Ha, söyledi.
He, babam da karavan yapıyor demiş.
4 yıllık karavan falan.
Tek şeyi tecrübesi olması.
Evet yani o konuda
O tecrübe olsaydı yarın gel başla derdi ama şu an yine çağırabilirler yani. İlk 3 ay diyor şey yapacağız, öğreteceğiz bilmem ne aşamasında.
öğreteceğiz falan. Evet tamam. Öğreniriz ya.
İstekli olması biraz daha şey oldu ona.
Hı.
Olabilir, çağırı şey yapabilirler.
İnşallah ya kendine gelsin orada yata yata.
Farklı bir şey öğrenir. O da dedi farklı bir şey öğrenirsin.
Hı.
Buradan çıkınca o kadın da aynı öyle dedi yani.
Tabii. Tabii.
Farklı bir alanda öğrenmiş olursun dedi. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün karavan yapımımızın bilmem kaçıncı günündeyiz artık sayamıyorum. Yapacağımız işlem duş teknesini ilk önce yere koymuştuk ama yerde lavabonun su giderini çözemediğimiz için yükselteceğiz. Yerden şunları kestirdim. Şu kadar yükseltmiş olacağız ki aradan da lavabonun pis suyuyla duş teknesinin pis suyu birleşsin. Hadi bakalım. Sen oynamak istiyorsan oyna arkadaşlarınla. Sıkıntı yok.
Ay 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 ay, ay ay amor, ay mi mi corazón.
Baba Kars'ta garaj benzersiz indirimleri yakalamak için hemen baba.kars'a girin, fırsatları kaçırmayın.
Americano, americano, ma si nato in Italy, si da me non se sta niente a fare. Ok, napolitano, tu vuoi fare l'americano, tu vuoi fare l'americano.
Bir saniye. Şimdi az önce yaptığımız işlem yerinde şu şekilde de yükselttik. Ve buradan artık lavaboyu yaptığımız zaman altından giderini tek aşağıya delik açarak buradan halledebiliyoruz. Şimdi aşağısı nasıl olduğunu Selim Bey'imiz göstersin. Evet.
Evet, tamam, o kadar yeter. İşte gider yerimiz burada. Karşıdan da bir delik açacağız şimdi. Bunları demircide kestirdik boylarını biraz. Normal küvete göre değil. Kenarlarında da şu tahtaları koydum ki oynama yapmasın o tarafta. Bu tarafta demirimiz var, o tarafta yok. Ortaya çünkü çok güçlü kullandık. Tamam, şimdi koy yerine. Tamamdır. Yok yok, koyma koyma. Çıkartacağım nasılsa. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi hadi. Merhaba arkadaşlar. Bu bizim duş teknemiz. Duş teknemizin altını ilk önce yere düz yapmak istemiştim. Şu kadar mesafeden kurtarmak için. Ama tabii hesap etmediğim bir şey vardı. Burayı direkt arabanın altından deldim ve tek seferde pis su deposuna gidiyordu. Ama banyoda lavabo da kullanacağım için bu sefer lavabonun gideri için ya ayrı bir delik açacaktım şuradan. O da davlumbaza denk geliyor. Bu taraflardan bir delik açacaktım. Arabanın altına iki kere delik açmak istemediğim için mecbur tekrar bu yükseltileri koydum. Buraya mecburen bunu yapmak zorunda kaldım. Dyson'la da tutturdum bunu, bir su kaçıracağını düşünmüyorum. Çok sağlam oldu. Buradan direkt pis su deposuna gidecek. Banyodaki musluktan gelen pis su da şu şekilde girişini yaptım. Buradan keseceğim bunu ve bunun devamını da buraya takacağım. Ve bu şekilde de banyodan akan pis su buradan gelip depoya gidecek. Şimdi bunu da yaptıktan sonra banyo işini bitirmiş olacağız. Artık duvarlarına geçebilirim. Valla böyle bir sistem yaptım. Umarım sızdırmaz. Tabii bir kat daha Dyson geçmeyi düşünüyorum. Montaj etmeden. Sonucunu hep beraber göreceğiz. Şu iyi. Bu direkt birebir geçiyor. Aynı zamanda bu boruyu bu kadar uzun almamın sebebi de mutfak lavabosundan da bu gelecek ve buradan tekrar depoya, pis su deposuna giriş olacak. Yani pis su deposuna iki tane girişimiz var. Bir tanesi banyodan, bir tanesi de mutfaktan olacak. Arabanın altında kalacağı için şu daha sağlam bir malzeme. Banyonun altında yalıtım yoktu. Sadece alüminyum folyo ile poliüretan bir şey koymuştum. Şimdi en azından bu boşluğu da taş yünüyle değerlendirmiş olalım. En azından orada da sıcak soğuk birbirine karışmaz. Malzememiz var nasıl olsa.